Merhaba, bugün e, sizlere YouTube videomuzun ikincisini çekeceğiz ve e, su falını anlatacağız. Çünkü biliyorsunuz ki son zamanlarda danışanlarım e, çok fazla su falı hakkında bilgi edinmek istediler. Su falı e, nasıl olur, niye bu kadar detaylı ya da neden su falı baktırmalıyım şeklinde son zamanlarda ofisimizde ve telefon seansında su falımız çok popüler oldu ve en çok sorulan fal çeşitlerimizden birisi oldu. Dolayısıyla biz de ikinci videomuzu sizlere su falı hakkında çekmeye e, karar verdik. Evet, su falı dediğimizde su falı e, bazen ayetlerle bakılabilir. Bir ayet okuyarak kişilerin, bakılacak kişilerin anne adları ve doğum tarihleri bir e, beyaz kağıda yazılarak bakılan e, su kabının içerisine atılır ve o şekilde su falımızı bakmaya başlarız. Su falında ben görüntüler görerek bakıyorum, biliyorsunuz ki danışanlarım biliyor, baktıranlar. Ben suya baktığım zaman altıncı histen ziyade duru görü e, açılıyor ve orada görüntü görerek daha renkler, detaylar, olaylarla alakalı e, görüntüleri sizlere e, oradan bakarak aktarıyoruz. E, genelde bakır tas içerisinde e, su falının bakılması makbuldür ama tabii ki e, cam kaselerde, cam bardaklarda da e, bakılabilir. E, ofisimizde bazen bakır tasta, bazen bardakta değişik değişik su falı bakımlarımız oluyor. E, tabii ki su falına bakmadan önce bazen konu belirleyebiliyoruz. Atıyorum ben eşimle alakalı baktırmak istiyorum diyenler olabilir. Kimisi ben e, genel bir su falı baktırmak istiyorum diyen olabilir. Hani e, aşk, sağlık, para, hani ben su falını genelleştirmek için baktırmak istiyorum diyenler olabilir. Ama biliyorsunuz ki diğer fal çeşitlerimiz de var. Mesela kahve falı, tarot falı, yıldızname. Zaten birçok soruya oralarda da cevap verdiğimiz için özellikle su falına ben danışanlarımı yönlendiriyorum. Çünkü bazı danışanlarım bazı olaylarla ilgili daha net bilgiler almak istiyor. O yüzden özellikle bir olayla alakalı net bir bilgi almak istediğinizde kocam beni kesin aldatıyor mu? Ya da bu insan, bu kadın ya da erkek bana kesin aşık mı? Ya da ben kesinlikle atama gerçekleştirecek miyim? Ya da bu mahkemenin sonucu ne olacak? E, ya da boşanma tarihim ne zaman? Ben ne renk bir araba alacağım? Ben nasıl bir evde oturacağım? Gibi böyle görsel sorularla benim karşıma geliyorsanız ve daha net sorularla, o zaman su falı kesinlikle kaçınılmaz oluyor. Çünkü su falı daha nettir, yanılma payı daha az olan bir fal çeşitimizdir ve özellikle bize görselleri veren bir fal çeşidimiz oluyor son zamanlarda. Tabii ki su falının tarihine bugün çok girmeyeceğim. Geçen videomuzda size büyünün tarihçesini anlatmıştım ama e, su falının tarihine bugün çok girmiyoruz. Önemli olan e, su falının bize neler e, verdiği olacak. Son zamanlarda dediğim gibi bu çok popüler oldu. E, ofiste devamlı su falları bakıyoruz. Çünkü su falı e, bizim için görüntülerden e, ibaret oluyor.
Ama dediğim gibi ben danışanlarıma bunu hatırlatıyorum asistan, asistanım vasıtasıyla. Çok fazla gün içerisinde su falı bakamıyorum. Buradan bunu da belirtmiş olayım. Kesinlikle randevuyla biliyorsunuz ki geliyorsunuz ve su falı baktığım günlerde iki ya da üç tane su falı randevusu alabiliyorum. Neden? Çünkü su falı benden de bir aura, bir enerji beklediği için ve daha uzun bir fal çeşidi olduğu için, biraz zaman aldığı için yorulmamak adına daha az su fallara bakabiliyoruz. O yüzden de su falına gelmeden önce randevu almak kesinlikle şart ve önemli. Dediğim gibi su falına iki tane çeşit su falı bakıyorum. Bir e, bakım. Bakım dediğimiz fal çeşidi nedir? Mesela büyü var mı, muska var mı ya da sevgilimle aramı nasıl düzeltirim şeklinde karşıma geldiğinizde onu ben gece siz yanımda yokken e, suyu önüme koyuyorum ve bakım dediğim fal çeşidine bakıyorum. Bir de siz bana geldiğinizde e, normal su falı istediğinizde siz benim karşımdayken size vermiş olduğum seanstan ibaret olan bir e, su falımız var. Bakım olan su falına bakarken ayetlerimiz var su falına giriş yapmadan önce. Çünkü bazen su falında çeşitli üçüncü boyuttaki varlıklardan da yardım alarak bazen bakım yapıyoruz biliyorsunuz ki. Ayetli su falında bunu gerçekleştirmiş oluyoruz ve orada daha çok büyüler, büyü bozmalar, bağlamalarla alakalı bilgiler elde ediyorum ve onu ben gece yatsı ezanından sonra sabah ezanına kadar olan zaman arasında o bakım çeşidini yapıyorum. Ama e, siz Onur Bey ben e, su falı seansı almak istiyorum, bir şeyleri merak ediyorum diye geldiğinizde normal ofise geliyorsunuz, oturuyorsunuz, suyumuzu önümüze koyuyoruz. Anne adınızı, doğum tarihinizi ve baktıracağınız kişilerin isimlerini yazarak suyun içerisine atıyoruz. Ve ben size orada iş, aşk, para, sağlık, artık hangi konu hakkında merak ediyorsanız da o bilgileri sizlere detaylı olarak vermeye çalışıyorum. Evet, biliyorsunuz ki YouTube kanalımızı hareketlendiriyoruz. Zaten televizyon çekimlerimiz, röportajlarımız, kanalımızda eski videolarımız mevcut. E, son zamanlarda da danışanlarım isteği üzerine YouTube'da da aktifleşelim demiştik biliyorsunuz ki. Bu da ikinci videomuz. E, ne yapıyorsunuz? Abone olmayı unutmuyorsunuz gibi klişe bir şey var biliyorsunuz ki. Aslında ben de aslında bu YouTube'a girmeden önce hiç sevmezdim bunu ama artık ben de abone olun e, demek durumundayım. Instagram'da da, e, YouTube'da da, gerek web sayfasında da her yerden Google'a Onur Taylan yazdığınız anda biliyorsunuz ki bana ulaşabiliyorsunuz. Danışan hatlarımız, telefonlarımız, asistanımız, bize ulaşabileceğiniz iletişim mercileri çok fazla. Google'a sadece Onur Taylan yazmanız yeterli. Gerek YouTube, gerek Instagram, gerek Facebook, yani her alanda, Ekşi Sözlük'te bile ben varım. Hakkımda orada danışanlarım bilgiler yazmış. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü önümüzdeki haftalarda sizlere evinizde yapabileceğiniz, ritüeller vereceğim. Mesela sevgiliniz size arasın istiyorsunuz, kavga etmişsiniz. Ya da böyle ben sevgilime cool davranayım, onu ben çok üstüne düşmeyeyim, o benim üstüme düşsün istiyorsunuz. O zaman ne var? Su ritüellerimiz mevcut. Size önümüzdeki haftalardaki videomda su ritüelini anlatacağım. Su ritüelinde her türlü dilek ve isteğiniz nasıl bir gecede kabul olur? Nasıl beş altı gün içerisinde istediğimiz şeylere kendi telepatik gücümüzle ve kendi bedenimizle ve suyun yardımıyla nasıl yapabiliriz şeklinde sizlere su ritüelinden de bahsedeceğim. Tabii ki kimileri bunu iş için yapabilir, bir işe girmek için, kimileri araba almak için, kimileri ev almak için. Ama eminim ki genç kızlarımız daha çok sevgilileriyle alakalı bunları yapacaklar. Çünkü biliyorsunuz ki bu devirde erkekleri öyle elde tutmak çok kolay değil. O yüzden kızlar büyük bir çaba harcıyorlar. Dolayısıyla kızlar, ben ne diyorum, sizin yanınızdayım. Çünkü genelde danışanlarımız kadın ağırlıklı, bayan ağırlıklı biliyorsunuz ki. Dolayısıyla full destek, tam destek sağlayacağım ve su ritüelinde istediğiniz erkeği istediğiniz şekilde kendinize diz çöktürebilecek kıvama getirmeniz konusunda ve, ve bunu evde kendi kendinize yapabileceğiniz ufak detaylar ve bilgiler sizlere vereceğim. Ama tabii ki kendi kendinize enerjinizin yetmediği yerlerde ne yapıyorsunuz? Bir telefon kadar uzakta olan beni arıyorsunuz. İstediğiniz sevgilinizle, istediğiniz şekilde evlenmek mi istiyorsunuz? Flört mü yaşamak istiyorsunuz? Ya da kısmetiniz mi kapalı, onu mu açmak istiyorsunuz? Ya da iş ve para mı kazanmak istiyorsunuz? Hemen ne yapıyorsunuz? Beni arıyorsunuz ve enerji çalışmalarımla, bizzat kendi enerjilerimle sizlere ben gerek ofisimde, gerek şehir dışı ve yurt dışında da kargolarımızla, enerji çalışmalarıyla yardımcı oluyoruz biliyorsunuz ki. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın ve e, her hafta videolarımı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki hafta görüşmek üzere.